Herkese merhaba arkadaşlar ben Danto Bugün Minecraft Pride'li karakterlerin gerçek izinde bakıyorum. İlk olarak Karto G Hagi wagi. Yaşlı büyük anne Granny Kötü gülüşlü Joker Guest Yani misafir Ve son olarak da korku çarpan Baldi Analar bunların hepsi bana düşman Anladın, arkadaşlar galiba hepsiyle savaşacağız büyük ihtimal O yüzden sizler şu anda videoyu beğenin Ne yapacağız lan Johnny iki bir sürü seni aldım yani baksana bu silahlarım olmasa bunları yenemeyeceğim hepsi bana bakıyor. Onları yeneceğine inanıyorum. Merak etme. Ana Johnny, inşallah yenebilirim yani şu kalabalığa bak. Bu benim korkunç düşmanlarımla savaşalım. Bunlara Minecraft Party karakterleri demeyeceğim. Johnny bunlara Minecraft karakterleri değil, Minecraft Party'leri şehri kötü karakterleri diyeceğim. Çünkü mantıken hepsi kötü lan. Harbiden de ben bunu nasıl düşünemedim lan. Ben senden önce düşündüm Johnny. Hemen şu mermileri takalım Johnny hazırlıklı olalım ilk başta karton ketten başlayacağız Baksana orada kötü gülüşü de beni bekliyor Beni yenmek için bekliyor ama ben ona asla yenilmeyeceğim ya. Baksanıza baba bak nasıl geliyor Bir de sen kaslandın mı karton ket ne oldu Seni <laughs> yeneceğim seni bitireceğim tahtı. Sen sunun olacaksın. Haydala anala. Johnny ne düşünüyorsun la bu konu hakkında? Birazcık güçlenmiş galiba bu konu. Benim düşüncem benim olarak düşünmem. Ula Johnny bu nasıl düşünce? Ama yani o zaman ne yap <laughs> Oh geliyor la gelme la gelme. Akıdak ortağa git buna saldırıyor. Johnny dikkatli olmalısın. Tamam ben dikkat ediyorum. Tamam Johnny sen dikkat et. Aman aman sana bir şey olursa biz ne yaparız Johnny'cik biz sana. Al bakalım. Arkadaşlar karton kedi yeni çap. ama çok güçlü saldırıyor. Ne yapacağım bilemiyorum. O yüzden baya güçlü saldırmaya çalışıyorum. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Allah Ya çekilmeyeceğim. Çünkü ben de savaşacağım. Yardım edeceğim. Gel buraya. Oğlum bana saldırmayacaksın. Hayır gel hadi kalk. Gitmeyeceğiz bunu. Ya Johnny ne yapıyorsun? Ben saldıracağım onu. Ha! kula siz kafayı mı ettiniz? Gel la buraya. Gel ola. Kardım git. Gel Johnny'i ikna edip durdurmaya başardım. Gel la. Gel la bakalım. Yenildin. Ne oldu? Oh oh oh. Canım orada değilsin. Oh. Karton kedi yendik bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar Ula şimdi Johnny gel bakalım buraya sen niye bana saldırıyorsun Ne niye bana saldırıyorsun Çünkü ben orada bir müdahale yaptım farkında mısın bilmiyorum O müdahale müdahaleyle müdahale yapmış oldum çünkü müdahale gerekti Ula Johnny bu nasıl saçma mantıksız bir sebep la nasıl la Neyse ki karton kedi yendim yani senin uğraşlarına Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim o zaman arkadaşlar şöyle gidelim ve paravanı açalım bakalım bakalım Bu ne bu ne? Dur Allah korktum Johnny. Meğer miyavuz kalsın kafama gül <laughs> Ha evet birazcık öyle oluyordu Johnny. Kusura bakma. Yani korkudan ne yapacağımı bilemedim. Korkadan ya şuna bakın şu tipe bakın nasıl gülüyor pişkin piş. Buna bakın şu gülüşe bakın dişlere bakın ya. <laughs> Ama şu an yenildi karton kit arkadaşlar görüyorsunuz orada. Şu an yatıyor uyuyor onu etkisiz hale getirdik. Helal olsun. Şimdi sıradakine gittik. Sırada Hogi var. Bu hepsi benim düşmanlarım. Hepsi de bana saldıracak. O yüzden ilk hamleyi benim yapmam lazım. Sana güveniyorum. İyi sağ ol Johnny. O yüzden bana güvenin için ben ikisine birden saldıracağım. Gelin bakalım Hogi Vogi ile Grand. Grand'inde ikimizi yenemezsin. Daha da boşuna uğraşma. Evet. Üçüz yaratık seni. Ne dediniz siz? Aa şimdi bitti lan Hadi Cado. Bu. Ulan gelin la buraya. Hepiniz gelin. Granny ne oldu lan sana? Arkadaşlar Granny tek yedi lan. Lan gel o kaba gel bakalım. Sana da bir güzel döveyim lan. Gel la buraya bakalım. Gel bakalım. Ben demek ki de noobum ha. Siz kime noob diyorsunuz? Helal lan. Valla bu kadar hızlı ikna haberini yendi tatlı. Gel tabii yenerim. Asla kimse tatlı oylasın lan o adamı. Hepsini flash bir şekilde hızlı bir şekilde böyle bitiririm. Lan Granny o kadar konuştum. Tek yedin lan. Nasıl tek yedi hala? Allah'ım senden. Demek Granny çok güçsüzmüş arkadaşlar. Bakalım Hoki gerçek yüzüyle Granny'nin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? Onları yendik ve etkisiz hale getirdik. İkinci Hoki gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Şuna bakın şu dişlere bakın arkadaşlar ya. Bu Hoki gerçek yüzü nasıl böyle korkunç olabilir anlamadım gitti. Bu mavi tatlı Bebek hali çok sevimli ama bu hali çok korktum. Yani bu halini görünce ben ağır bir şaşırık çaşık şaşır kaldım. aldım. bir şaşak lan. Neyse o zaman şimdi Granny'nin gerçek yüzüne bakalım. Granny'nin de paravanını açarım Granny tekidir lan. <laughs> Neyse ondan sonra Joker var arkadaşlar. Bakalım Granny'ye ana bu ne lan? O yıllardır aynı fotoğraflarla Granny aynı fotoğraf. bir de git bir yeni fotoğraf çekin lan. Milattan önce kaç yılından kalma fotoğraflarla bunlar. Ana Allah sana Sıradakine geç. ben nereye gideceğim? Buraya gideceğiz. Ben de geliyorum. Sana hoş geldin la Johnny. Şimdi sırada Joker var. Gotham'ın korkunç ama korkunç mafyası ve korkunç kötü adamı. En kötü adamı. Batman'in en ama en dişli rakibi Joker. Do, do, hoş geldin bu kadar. Gerçek mi? yüzüme mi bakmaya geldi? Yani evet öyle biraz bakmayı düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Hadi bakalım bak bakalım. Ama arkandan bir çıklayabilirim. Manipüle ediyor. Ona doğru söylüyorsun. Arkamı dönmeyeyim ben ne olmamalı bekleyeyim şöyle de. Manipüle ediyor olabilir bizi. Joker sana güvenmiyor. Yani şu an bana tuzak bile kurmuş olabilirsin yani. Tuzak burada mı? Burada mı? Galiba tuzak yok. O zaman gel bakalım buraya. Seni gidecek yok. Seni yakalayıp Batman'e teslim edeceğim. Al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar Joker'i yakalayıp Batman'e teslim edeceğim. Merak etmeyin. Hemen onu etkisiz hale getireyim ve Batman'e teslim edip gerçek yüzüne bakacağım arkadaşlar. Gel bakalım Joker'cik gel bakalım. Sen ne sandın ha? Burası katım değil. Burası tahtanın özel, mükemmel, harika yeri. Ona bu kadar şey niye söyledim? Ben arkadaş. Neyse ama bakalım. Gel bakalım Joker. Seni bir Güzel haşat edeyim, maşat edeyim ve etkisi hale getireyim. Arkadaşlar size Joker'i bilecek miyim? Yorumlar kısmına yazmayın. ona yendim. Ana siz yorumlara yazma lan bitti kanun namına tutuklusun çünkü her seni Batman'e teslim edeceğim. Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim açıyorum paravanı arkadaşlar. Oo, adama bakın ya adam hem havalı hem karizmatik hem de çok cool arkadaş. İçimden bir ses Sanki bu adamı ben götürürken bu adamı kaçıracaklar kurtulacakmış gibi hissediyorum la. O zaman öyle olacak ne yaparsak yapalım bu adam kurtulacak ben eminim. Ben de eminim canım şuna baksana yani adam adamın şuna şeyine bak gerçek hayatta kalne bak bir de yani oyuna bak Aynısının tıpkısının mutkısının aynısı. Ula ben de yaptı Ula ne ala. Joker'in de gerçek yüzüne baktığımıza göre arkadaşlar sırada Guest Baldi var. Arkadaşlar sizce Guest Baldi aynı anda saldırsam yanabilir miyim? Yorumlara yazın bakalım şimdiden. Mermilerimi değiştiriyorum arkadaşlar. Yeni mermiler takıyorum ve hazırsanız saldırıyorum. Bu riski alıyorum arkadaşlar. Johnny eğer herhangi bir şey olursa müdahale et. Yani biliyorsun ben her zaman yardım ederim. an Allah eğer yardım etmezse görürsün lazım. Alın lazım. <laughs> <ağzını>. Al bakalım Guest'e <laughs> al bakalım Baldi. Gelin bakalım buraya ikiniz de sizin bir yeneyim. Hadi bakalım şöyle ineceğim. <laughs> Gel bakalım ya. ya bakalım çocuk seni döveceğim. Sen hiç dayak yememişsin. Aslında sen dayak yememişsin. Sıra Gwen'si arkadaşlar. Gwen'si de yeneceğim. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Böyle bu verdiğinde bu. Al bakalım. Gwen'si de Baldi tutuklandı mı? Bakalım arkadaşlar Gwen'si de Baldi'nin gerçek yüzü nasıl? İlk önce Gwen'si'den başlıyor. Açıyorum paramın arkadaşlar. Yani Gwen'si de bakalım bakalım. <laughs> bu ne arkadaşlar böyle görüyoruz mu? Şuna bakın şuna bakın ya. Bir de etraf kapkaranlık gece. Herhalde gece kamerasıyla çekilmiyor. ne? lan ben çok ürktüm. Sanki canlıymış gibi bakıyor bu. Al bakalım al Galiba bu canlı değil la. Nasıl olabilir inanılmaz öyle şey la. İnanmıyorum deme duvar kağıdı nasıl canlı olmayabilir. Ula can öyle deme baksana geldi de gör şuna bak gerçek gibi ya. Aynen gerçek gibi değil mi? Ana la orbitin gerçek gibiymiş la. Ben sana diyorum diyorum bunu kapatak. İndirek mi ya? Şimdi sıradakine bakıyorum sırada baldi var arkadaşlar. Bakın baldinin gerçek. <laughs> bu ne la? Adamın elinde oh, Yoksa bu arkadaşlar Bu cetvelle yoksa dövüyor mu Olabilir O böyle cetvelle dövüyor olabilir Ben de onu bu baltayla dövdüm Joy, ne diyor? Onu tutukladık ve onu hapse götüreceğiz Bir daha böyle suçlar işleymeyeceğiz. Kerem komiseri hepsini sinema... ilerleteceğiz vereceğiz Ama yok Batman'e vereceğiz arkadaşlar O yüzden uzun bir yolumuz var Nereye gidiyorsun Yani Johnny sen de geleceksen sen Senin gelmeni önermem çünkü tehlikeli olabilir yani ben bir gün ağaç diktim. Ula bundan ona nasıl geçtin la? Neyse arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sizler de hala kanalımıza abone değilsiniz. kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaret videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza like atın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. O ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Ne oldu Johnny? Ondan sonra ağaç büyüdü. Ne diyor lan sen? Ne diyor? Adıyorsa bir...